Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım sesim geliyordur o yukarı. Şu an abi tam aptal gibi görünüyorum. Bu GoPro'nun kafa aparatından aldım. Bu arada open case'im yok. GoPro'yu şu an paket lastiğiyle tutturdum case'in içine. Egzantrik bir görüntü oldu. Berenin üzerine kafa aparatı falan. Bakalım yola çıkalım. Sesim sanıyorum arabanın içine daha iyi gelecektir. Size anlatacak bayağı şeyim var. Kafayı bir yere vurmadan oturursak tabii. Oturduk. Dur şunu da arkaya atalım. Kokain esrar bir şey değil abi. Öyle pis bir şey değil. Bu elektrikli sigara var ya, onun zıkkımı. Bakalım. Park Plaza Mall aç. Dur daha destur bismillah, otoparktan çıkmadım. Ne turn left ya? Dur abi ya. Sakin. Lan. Aküm mü düşük? Ah çalıştı. Sıkıntı yok. Evet abi, şimdi bayağıdır 2 haftadır video atmıyorum. Yani çoğu kişi ne oldu amına koyayım diyebilir yani. Ulan motor nereye gitti? Neredesin? Bu araba nereden çıktı falan. Milli Piyango abi sana mı vurdu falan diyebilirsiniz. Abi Milli Piyango falan vurmadı bana. Ondan sonra fark ettiyseniz zaten plakalar yabancı ve etrafta Türkiye'ye benzemiyor. Yani fark ettiyseniz bayağı düz etraf. Dur şu traction kontrolü kapayalım, bakmayın. Hadi abi gelin. Buranın bu olayı uyuz. Bekleyeceksin. Böyle yarım saat önünden 30'la geçecek o teyze ve sen bekleyeceksin. Çok uyuz bir şey. Camaro çıkma valla, tokuşuruz. Arkadaşlar şu an umarım ses geliyordur. Yine yineliyorum. Yani geldiğini ümit ederek konuşup bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar şu an Amerika'dayım. Amerika Birleşik Devletleri'ndeyim. Hani üniversite eğitimim için geldim işte buraya. Hani bayağıdır abi kaç kere size 3 kere falan özür videosu çektim, özür dilerim diye. Bilgisayar alana kadar da bunu hep telefondan atmaya uğraştım. Ve sağ olsun her seferinde ya telefonun şarjı bitti, hep bir bokluk oldu. Hani bir türlü şu GoPro'yu aktif edemedim, bilgisayar alamadım edemedim derken abi bugün bütün o işleri hallettim. Bilgisayarımı da aldım. İnternetim de var zaten, işte düzenim de az buçuk oturdu. İşte arabam var benim ayağımı yerden kesen şu an. Ondan sonra hani düzeni oturttuk, hani en sonunda size video atabiliyorum. Ya güzel yorumlarınız için gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Ali'cim özellikle sana. Yani güzel yorumların gerçekten çok şevk veriyor. Tamam, yield to left. Girebiliriz, sıkıntı yok.
Yani gerçekten güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hani video atamamamın sebebini de şu an abi öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Hani sıkıntı, bir düzen oturtma telaşı içindeydim. Hani ne bileyim bilgisayarım yoktu. GoPro'm vardı. GoPro'nun sadece şu an işte su geçirmez kabıyla yanıma almıştım. Şarj aleti, marj aleti hiçbir şey almamıştım yanıma. Hani bu sebeplerden hani video atmaya fırsatım olmadı. Hani sizden onun için gerçekten özür diliyorum tekrardan. Kusuruma bakmayın. Ama en sonunda yeniden beraberiz. Ama kötü haberler var, hani bir süre motosiklet videosu çekemeyeceğim. Hani çünkü arkadaşlar şu an paranın suyu çekildi. Okul ödemesiydi, arabaydı, yok bilgisayardı, zırttı pırttı derken bayağı bir para gitti. Hani şu an para olmadığı için doğru düzgün alamayacağım arkadaşlar motosiklet bir süre ve ki bir abime burada sözüm var. Çok sevdiğim bir abim var. Sağ olsun bana bütün her şeyimde çok yardımcı oldu burada. Hani ona da sözüm var abi, ben motora binmeyeceğim diye. Burada hani onu ne kadar tutabileceğim, o sözü ne kadar <laughs> geçerli olacak çok bilemiyorum. Ama şey değil yani, bir süre motosiklet videosu olmayacak, onun garantisini verebiliyorum. Motosiklet videosu olmayacak. Hani size onun yerine böyle Amerika'yı biraz anlatmaya uğraşacağım. Bu arabanın bir dünya şeyi var, onu size anlatacağım. Hani hatta başlayabiliriz bile 350Z ile biraz. Şu an mesela ayağım ölüyor. Öyle böyle hani ayağım bıraktı, hani yani ruhunu şeytana teslim etti. Arkadaşlar. Üf, bak koktu bir de yine nasıl ya. Arkadaşlar bu arabayı ikinci el aldım. Ya 2 olduğunu <laughs> sanıyorum ben, kesin 10-15 olmuştur da. Kim bilir kaç kişi bu arabanın içinde neler yapmıştır da. Usta arabayı ikinci el aldım. 2003 model Nissan 350Z bu araba. Hani yanlış bilmiyorsam track package full. Bütün her şey var arabada. Hani navigasyon falan, bakın hani şurayı açtık mı? Altı navigasyon da hiçbir boka yaramadığı için genellikle kapalı tutuyorum. Kapan lan. Kapan. Oğlum kapan. Hani böyle ufak tefek işte sıkıntılar oluyor ikinci el araba alırsanız. Hah, kapandı, tamam. Ondan sonra hani arabanın dertleri var biraz. Bu arabayı arkadaşlar ikinci el işte aldım. Ondan sonra hani dertleri var. 2003 model, hani 13 yaşında bir araba. 100.000 milde, yani 160.000 kilometrede bu araba. 1 mil 1.6 kilometre denk geliyor arkadaşlar. Hani kilometresi yüksek bir araba değil esasen. Çünkü hani bak birazdan highway'e çıkınca göreceksiniz. Bu arada bu inşallah aşağıya çekiyor. Bence havayı çekiyor şu an bu ama. Şöyle biraz eğdim. İnşallah daha iyi olmuştur.
Bekle biraz parmağımla şey yapacağım da tam şöyle gördüğüne göre tam şu an güzel çekiyor olması lazım ya. Birazdan highway'e çıkınca göreceksiniz. Burada arkadaşlar arabalar genellikle çok düşük süratlerde gidiyor hani. Şimdi highway'de hayvan gibi yol. Türkiye'de olsa 240'ın aşağısına inmez kimse. Gideceğim ben orada 80 mille yani 130 kilometreyle falan. Göreceksiniz polis denetimleri çok sıkı ve polis mahvediyor sizi. Hani polisle başınızın belaya girmesi burada isteyeceğiniz son şeylerden. Bu yüzden çok attraction'a giremiyorsunuz. Yani o yüzden arabaların genellikle motorları çok yorulmuyor da şanzımanları genellikle burada arabaların çok yoruluyor. Hani burada abi bulabileceğiniz en tıraş asfalt size nasıl desem Türkiye'nin Temi gibi ya, İstanbul'un Temi gibi öyle diyeyim size yani. Çok sağlam tutuyor asfalt burada. Amerikalılar da genellikle araba kullanmayı çok iyi bilmediği için arabaların hep şanzımanları sıçmış oluyor. Bu arabanın da mesela şanzımanı yani sıçık durumda öyle diyeyim size. Hani motordan sonrası geri kalan aksam çok kötü. 5. vites senkromeçinde sıkıntı var. Hani eğer devri çok iyi tutturmanız lazım. Hani manyak bir rev matching yapmanız lazım ki vites hiç garç gurç etmeden geçsin. Eğer normal öteki viteslere geçirdiğiniz gibi 5'e geçirmeye kalkarsanız sıkıntı yaşıyorsunuz. Garç gurç senkromeç ağlıyor. 5. vites senkromeçimde sıkıntı var. Onun için debriyajımda hani az önce demiştim ayağım ruhunu şeytana teslim ediyor diye. Hani gerçekten debriyaj aşırı ağır. Sen ne yapıyorsun? Daha 100.000 metre var orada. Şimdiden durduk. Hyundai XG 300 her ne boksa neyse. Hani debriyajında arabanın sıkıntı var. Arkadaşlar baskıyı değiştirmemişler. Balata da üzerindeki debriyaj balatası çakma. Hani onların ölçüsü birdir genellikle. Üzerine böyle Türkiye'de de yaparlar onu. Böyle tak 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 çakıp oturturlar balatayı. Böyle düşük süratlerde araba şu an sektirme sekme yapıyor. Ve baskı yayları da değişmediği için debriyaj aşırı ağır. Hani inanılmaz seviyede ağır. Tutamıyorsunuz ayağınızı uzun süre üzerinde. Bunun dışında başka ha bu differential diyorum. Shaft yoke. Yani shaft stavrozlarında sıkıntı var arabanın. Böyle giderken ayağımı gazdan kaldırıp köküne kadar bastığımda önce arkadan bir şey tak diye yapıştırıp vuruyor. Sonra araba yürümeye başlıyor. Ama bak böyle ikinci viteste falan. Yani vites geçişlerinde de sıkıntı var arkadaşlar ya. Bu sekromeşler ne durumda bilmiyorum. Hani şeye bir bakılacak. Haftaya perşembe arabayı check-up'a götüreceğim. Nissan'a. Hadi abi. Haftaya perşembe check-up'a gideceğiz. Bakalım check-up'a gittiğimde bu radyoma ne oldu benim? Heh, burada.
Haftaya Perşembe check-up'ta bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Check-up'ta eğer böyle hani hakikaten bir iki vites senkromeçinden daha da şüpheleniyorum çünkü ben. Öyle tüm şanzıman senkromeçleri gidikse falan, diferansiyelde de sıkıntı varsa ve bunları garantiden yapmazlarsa, arabayı arkadaşlar garantili aldım. Aldığım dealer 3000 mil veya 3 ay. Önce hangisi dolarsa garanti veriyor. Engine, motor ve şanzımana, transmission'a. Hani Nissan'daki check-up raporunda çıkacak bütün şeylerinde yürür aksamla benim sıkıntım zaten. Arabanın yürür aksamı dışında herhangi bir... Bir dakika. Ha, tamamdır. Yürür aksamı dışında herhangi bir sıkıntısı yok zaten Allah'a şükür. Hani motor falan sağlam. Bunların hani hepsini değiştirmesi lazım dealer'ın. Hani ben değişeceğine inanıyorum. Hani değişmezse zaten arkadaşlar o kadar yüksek masrafın altına girmektense büyük ihtimal satmayı tercih ederim arabayı. Satıp bilmiyorum. Belki yine bu tarz bir araba alırım. Belki daha düşük bir araba alırım. Düşük bir şey alacağımı sanmıyorum yine. Büyük ihtimal ya 350Z alırım. Veya ne bileyim pedere biraz ağlayıp 370Z'ye kaydırabilirim işi. Gerçi ama 350Z'yi daha çok seviyorum ben. 370Z daha yeni ama 350 daha çok hoşuma gidiyor. Hani bu arabanın hani bir dünya işi var. Eğer bütün bu işleri sağlıklı bir şekilde hani problemsiz halledebilirsem, hallettikten sonra arabaya bir egzoz yap. V6 motor abi bu araba. 3.5 V6. Hani V'nin böyle biliyorsunuz hani 3 sağda 3 solda çift egzoz manifoldu var bunda. Sonra normalde hani bunu bir sürü şekilde arkaya getirebilirsiniz egzoz olarak. X-pipe yapabilirsiniz, yani X boru. Yani sol taraftan gelen borular sağa doğru geçecek. Sağdan gelenler sola doğru geçecek. Ortada buluşuyorlar. Gaz alışverişi oluyor. Hani back pressure'ı biraz daha arttırdığı için torku biraz daha yükseltiyor ve ses çok daha güzel oluyor. X-pipe yapılabilir. Onun dışında şu an üzerinde fabrika çıkışı bunların Y-pipe geliyor. Yani sağdan geliyor, soldan geliyor, sağdan gelen soldan gelene bağlanıyor. Arkaya kadar sonra tek boru olarak gidiyor. Öyle gittikten sonra son susturucuya geliyor. Susturucuya giriyor o boru. Sonra çift egzoz çıkışı olarak geri çıkıyor. Hani bu çift egzoz görüntünün güzel olması için. Hani ben büyük ihtimal şu an ilk X-Pipe'ı falan afford, yani X-Pipe'ı para yetiştiremeyeceğim. Para yetiştiremeyeceğim için büyük ihtimal sırf son susturucuyu kestirip ikisinin arasına ondan sonra boru kaynattırıp, yani son susturucuda bir H-pipe yapabilirim. Öyle bir H borum olursa son susturucuda aralarında gaz alışverişi olacağı için, hani benim Tracer'dan biliyorsunuz hani vites düşürdüğümde falan pat çat bir sürü çok güzel sesler çıkıyor böyle performansımsı. Nasıl bir sözcük olduysa bu da performansımsı. Hani patlama çatlama seslerini biliyorsunuz Tracer'dan çıkan. Aynı öyle gaz alışverişi olacağı için içeride patlama çatlama sesleri yapacak. Ki onu 100 dolar civarı bir şey yaptırabilirim diye tahmin ediyorum.
Onu yapmayı planlıyorum bu arabaya. Onun dışında ön tamponu yani bir müddet sonra değiştirmem gerekecek. Ön tamponumda gerçekten sıkıntı var. Çünkü birkaç kez vurdum tamponu. Burada otopark girişleri falan bombeli kavisli oluyor. Fark etmiyorsunuz bazen, hızlı giriyorsunuz. Çatlak var ufak tamponumda. Hani bunun dışında ama arabadan çok memnunum arkadaşlar. Dehşet bir yol tutuşu var arabanın. Önde bir şey var. Motorun üzerinden geçen gergi çubuğu var. Ve arka bagajda gergi çubuğu var. Google'dan search edip bakabilirsiniz resimlerine. 350z boot yazın. Zaten bagajda böyle Z üzerinde Z yazan bir şeyin geçtiğini göreceksiniz. O gergi çubuğu. Viraj performansını inanılmaz arttırıyor arabanın. Öyle böyle değil. Virajlarda ben daha önce bu kadar stabil, bu kadar rigid bir araba kullanmadım. İnanılmaz bir viraj performansı var. Dehşet yol tutuşu arabanın. Onun dışında motor hani kuvvetli, 300 beygir araba. V6, 3500 motor. Ondan sonra böyle tatlı göstergeleri var böyle performans. Porsche'lardaki gibi böyle şey ortada. İsmini söyleyeyim. Devir saati ortada. İşte speedo yani hız göstergesi sağda. İşte sol tarafta benzin göstergesi ve şey var. Motor su sıcaklığı göstergesi var. Şu göstergeyi değiştirebiliyorum arkadaşlar. Şurada görüyorsunuzdur. 69 mil yazıyor şu an. Onu 57 Fahrenheit şu an dışarının sıcaklığını gösteriyor. Soğumaya başlamış. Gündüz 67'lerde geziyordu. 65'lerde. Bu 117 173 miles DTE, bu ne, hiçbir bok. Aha, limuzine bak ha. Bunlardan ilk kez görüyorum geldiğimden beri. Ne bu, Chrysler 300C'yi uzatmışlar galiba. Bu nasıl bir şeymiş o ya? İlginç bir şey arkadaşlar ha. Limo. Neyse biz 350Z'ye dönelim. Hani bu gösterge işte bakın değiştirdim yine işte. Şu anda 20.2 mpg ile gidiyor araba. Yani yakıt tüketimi o. Ve 40 milde avaraj. Bunlar avarajlar. İşte 40 mil avaraj süratle gidiyorum. Yani aşağı yukarı kaç ediyor böyle? 50 kilometre falan avaraj hızım yani genel olarak. İşte 20.2 mpg'de size şöyle söyleyeyim. 100 kilometrede 14-15 litreye falan denk geliyor. Öyle bir şey. Bu ne? İşte kaç saat sürmüşüz etmişiz falan fişman, kaç mil sürmüşüm aldığımdan beri, sıfırlamıştım bunları. Aldığımdan beri 881 mil sürmüşüm. İşte 26 saattir sürüyormuşum arabayı. Bu tur sayacı piste girdiğinde kullanmak için. Bu ön arka lastik basınçlarını gösteriyor. O zıkkım. Bu R25'te de var ya abi, bu devir ışığı yanıyor yani. Az önce de yandı şeyi sollarken galiba. Sollarken diyorum, yanından geçerken limuzinin, belki görmüşsünüzdür. Şurada kırmızı devir ışığı yanıp sönüyor. Onun kaç devirde devreye girmesini istediğinizi ayarlıyorsunuz.
Yani onun dışında sağda yağ basınç göstergem var. Onun bir sağında akü voltaj göstergesi var. Böyle bunların hepsi sürücüye doğru bakıyor. Arabadaki hani çoğu şey sürücü odaklı yapılmış. Hani gerçekten çok memnunum. Direksiyonu gerçekten çok hisli ve çok hassas. Yani ufaktan bir direksiyonda kaçıklık var. Bakın yani hafif sağa doğru duruyor böyle ve araba genelde sağa çekiyor. Yani onlar da ayarlanacak. Hani bunlar basit şeyler. Onun dışında karartmalı aynam var. Hani ve görüntü olarak çok ilgi çeken bir araba. Hani ki ben de çok seviyorum tipini bu arabanın. Öyle abi, 350Z güzel ama arkadaşlar şunu belirteyim, hani benim beklentim farklıydı. Hani diyordum bana büyük ihtimal motosiklet hazzını yaşatacağını tahmin ediyordum böyle bir arabanın bana. Ama size samimi olarak söyleyebilirim ki böyle bir araba dahi motosiklet hazzını size yaşatmıyor. Motosikletteki haz ayrı bir şey. Özgürlüğü yaşayamıyorsun. Bak motosiklete yakın gidiyor bu araba. Hani gerçekten deli hızlanmaları var. Hani güzel yürüyor, manuel vites böyle çat çat, hani sürücüyle araba bağlantısı çok yüksek. Direksiyon sert, frenler sert, çok dehşet duruyor. Yüksek performans var. Ama motosikletteki hani o özgürlük hissi yok. Yani ne bileyim size, hani şöyle bir motor mu? Yoksa bana, motor diyorum, şöyle bir araba mı? Yoksa bana bir CBR 250 mi deseniz ben CBR 250'yi tercih ederim. CBR 250 kötü olduğu için demiyorum. Bunu sakın yanlış anlamayın. Güzel olduğu için söylüyorum. Bak dur az şöyle yavaşlarsak bizimkinin yenisinden geldi 370Z. Oynayacak mıyız dayı? Oynuyor muyuz? Dayı oyuna gelirse oynayacağım ya. Kesin otomatiktir ha o da, biliyor musunuz? Manuelini almaz Amerikalı. Manueli bizim gibiler alıyor. Şurada ufak bir attraction'a gireceğim. Ceza yersem vallahi artık ödersiniz. Evet neyse tekrar normal cruise'a dönelim çünkü bir ceza yemek hiç istemiyorum arkadaşlar. Daha polisle bir kere muhatap oldum. Bir daha hiç olmak istemiyorum. Yani buranın polisleri yurdumuzun tatlı polisleri gibi değil. Aa bak bak dayı oyuna geldi. Ha. Hadi dayı. Bak elim topuzda bekliyorum hacı. Plakası da low ha, plaka kanun. Burada custom plate işi arkadaşlar yurdumuz gibi değil. 8 harfe kadar yazdırabiliyorsunuz ve 25 dolar.
Lips and rosy cheeks. Say you See me again, even if it's just pretend.
25 dolara custom, yani istediğiniz gibi 8 harfe kadar plaka yapabiliyorsunuz. Bu da güzel araba abi. Bak konuşmayı unuttum arada yine, kusura bakmayın arkadaşlar. Korktuğum için polisi gözlüyorum bir taraftan sağa sola. Ki hani biliyorsunuz ha, bunu söylemem gerek, hani bunu size söylemeyi ihmal etmeyeyim. Hani siz anlayacaksınız zaten, hani biliyorsunuz videolar artık her türlü şeyde kullanılabiliyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu bir şu an simülasyon. Hani bunların hiçbiri gerçek değil. Gerçekten biz böyle şeyler yapıp 100 mil ve üzeri süratlerde kesinlikle gitmiyoruz. Bunların hepsi simülasyon, gerçekçi bir oyun. Hani bunu biliyorsunuz ki ben yazılımcıyım ve yazılımcı bir arkadaşımla beraber yazdık. Hani bunu hepiniz biliyorsunuz zaten hani. Değil mi? Dayı iyice gaza geldi yalnız. Yok daha yeter bu kadar. Biraz daha oynarsak çünkü sıkıntı alacağım. Yani böyle hani biliyorsunuz ki bunlar oyun. Hani şey değil. Bunlar yazılım. Hiçbiri bunların gerçekte yaşanmıyor. Yani. Sadece grafikleri de çok iyi yani. Beğenmişsinizdir grafikleri diye tahmin ediyorum. Neyse yavaşlayıp sağ şeride geçip tekrar biz muhabbetimize dönelim abi. Ya da muhabbetten önce yalnız o yese bizi normalde sağlam tokatlar beni de, kesin otomatik dediğim gibi o araba. Manuel olsa ağzıma tükürürdü o benim. Çünkü o araba şey abi, 320 küsur beygir. Bundan çok daha kuvvetli. Bu 290 civarı olması lazım. 2003 bu ilk jenerasyon. Düşük devirli motor. Bunun bir de HR'ları var. High Revving Engine'leri. 2007 ve sonrası. Onlar biraz daha kuvvetli. Bu biraz daha kuvvetsiz. O 320 beygir falan. 320-330 beygir var o araba 370'e. Bunun işte yeni jenerasyonu. Bu 350, o 370. Hani normalde sağlam tokatlar beni. Çok orada iyi yürümesi lazımdı. Bu arabanın şu an debriyajı kaçırıyor. Ve şeyde sorun var. Belki diferansiyelde sorun var. Şaft istavrozunda kesinlikle sorun var. Ona rağmen ama baş başa gidebildik. Bir, dayı gazlamayı beceremiyor. İki, o araba kesinlikle otomatik.
Yani şey bir de yapmıyorum, hani full hardcore gitmiyorum. Full hardcore gitsem çok rahat arayı açarım ama ileride sonra biliyorsunuz ki simülasyonlarda hani Need for Speed simülasyonu olduğu için mi polis de çıkar. Hani ondan sonra şey bounty mounty olur falan hani. Öyle ondan o action'a girmek istemiyorum. Yani çünkü bir kere hani geçen işte gidiyorum, hani bu şey yolunu seçtim oynarken. Adını söyle. Dallas'tan şey yolunu. Dallas'tan bu Little Rock yolunu seçtim. Ondan sonra işte bir tane Challenger geldi. Dedik Challenger'la böyle uzayalım. Ondan sonra bayağı 140 mile kadar uzadık. 140 milden sonra ben yine dedim yeter. Yani 120'den sonra zaten Challenger'ı geçmeye başladım ben. V6 idi Challenger. V8 değildi ve otomatikti yine tabii ki. Amerikalılar arkadaşlar manuel kullanmıyor. İşte V8 olsaydı tükürürdü ağzıma. Otomatik manuel fark etmezdi o zaman da. V6 ve otomatik Challenger'dı. 120'den sonra ben arayı açmaya başladım. 140'a geldik. Ben dedim yeter artık. Çekildim tekrardan sağa. Ondan sonra ileride baktım bu durdurulmuştu yani. Polis durdurmuştu, ceza kesiyordu ki 100 mil üzeri hani büyük ihtimal hapis cezasıyla falan yargılandı, öyle diyeyim size. Burada çok hız muhabbeti çok sıkıntı bu oyunda. Yani o işler öyle. Daha bir sürü video gelecek arkadaşlar böyle hani alışverişe falan gideceğim ve unutmadan hani en son 47 aboneydik diye hatırlıyorum arkadaşlar. 55 abone çekilişi yapıyorum. Şimdi şu an size gösteremeyeceğim. Bunu hani videonun sonuna falan ekleyeceğim büyük ihtimal. 55 abone çekilişimde arkadaşlar Türkiye'de bulamayacağınız, Türkiye'de ben çok aramıştım ve bulamamıştım. Hani hoşunuza da gideceğini tahmin ettiğim bir hediye yollayacağım size. Piston şeklinde, piston ve piston kolu şeklinde anahtarlık. Şu an üzerinde takılı. Göremiyorsunuz tabii ki de, çıkartamıyorum da yerinden. Hani çıkartırım da çok uygun olmaz. <clears throat> Affedersiniz, çok uygun olmaz. Çünkü karanlık, bir daha yerine taktım takamadım muhabbeti falan sıkıntı olur o iş. Birine girmeyelim o arada. Yani piston şeklinde anahtarlık vereceğim arkadaşlar. 3 kişiye. Yani yollayacağım tarihi bilmiyorum. Kargo fiyatları buradan çok hayvani şeylerse arkadaşlar, Spring Break'te Mart'ta Türkiye'ye gelince Türkiye'de yanımda getirip Türkiye'den kargolarım size. Eğer kargo fiyatları uygunsa zaten kazananlara ben şey yapacağım, mail atacağım. Hani çekilişin de onun için. Birkaç arkadaşımdan tavsiye alacağım. Çekiliş programları var ya, telefondan indiriyorsunuz random. Onlarla yapacağım çekilişi de hani öyle.
Bakalım 55 abone çekilişimiz olacak yani. 55 aboneye ulaştığımız an çekiliş yapacağız. 3 kişiye piston şeklinde anahtarlık yollayacağım. Çok tatlı bir anahtarlık. Ben çok severek takıyorum abi anahtarıma. Ama hani motorunuzu eğer böyle mesnetin çizilmesini çok sevmiyorsanız takmanızı çok önermem. Çünkü mesneti çizebilir. Alüminyum bir şey. Yani çok tatlı model arabayla uğraşan varsa aranızda bilir hani RC işiyle. Yani TRX 3.3 pistonu ve piston kolu büyüklüğünde, tam öyle diyeyim size. Anlayan anladı eğer uğraşan varsa aranızda. Yani arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Güzel yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ali'cim özellikle sana. Merak etme, gözümden kaçmıyor hiçbir yorumun. Hani tekrardan kendinize çok iyi bakın. Hani ne tarz videolar istediğinizde böyle yorumlara yazarsanız, mail atarsanız çok memnun olurum. Hani çünkü çekmeye uğraşıyorum video zaman buldukça sizin için. Ki artık düzenim oturduğuna göre daha rutin, yine tekrar eskisi gibi daha rutin olarak atabileceğim videolarımı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar dediğim gibi. Ben oralarda yokum şu an. Döndüğümde lütfen siz oralarda olun. Hani sizden bunu istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Dikkatli sürün motorunuzu. Hani gaza gelip böyle çok hani bakın benim gibi böyle ufak bir sidik yarışı yapın bırakın. Bak az önceki yaptığım gibi. Yani çok öyle fazlasına gerek yok. Fazlası çünkü başınıza dert açar. Yani Türkiye'de tamam polis molis karışmıyor, bir şey demiyor. Oradaki oyun farklı da. Arkadaki Mercedes'in de bir farı gidik. Neyse oradaki oyun farklı da. Yine de arkadaşlar şey yapmayın yani. Bunu riske atmayın hani. Orada polis karışmıyor ama biliyorsunuz Türkiye'de vahşi yaşam var çok fazla. Hani ve biz ayılara da ehliyet veriyoruz Türkiye'de hani. Ayılarla aynı ortamda araba kullanan ayı var lan ülkede. Hani onunla aynı yerde gittiğini unutma. Hani keşke polis durdursa daha iyi ondan yani. En azından polis durdurunca öldürmüyor. Öldürme etkisi var da kolay kolay öldürmez. Öteki ama öldürür adamı yani. Ayı ham yapar adamı. Çok dikkat edin. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.